Ay baksana bugün neler aldım. Bak bak. Şuna bir baksana ya. Ne kadar tatlı değil mi? Şapkası da var. Aa dur. Bu ne ya? Bu kadar minik. Ama işte... ...dünyanın en büyük mucizelerini o... ...mini minnacık bebekler yaratıyor. E hatırlasana... ...Yiğit Elif'i kabullenmemek için neler yaptı? Kendini paraladı. Ama sonra... ...Kübra bile kıymete bindi. Sırf Elif'in annesi olduğu için. O yüzden sen hiç gardını düşürme kızım. Yiğit'e artık seninle de bir ailesi olduğunu hatırlat. Bebeğinizi hatırlat. Hatırlat ki mutluluğu aileyi senden başka bir yerlerde aramaz. Anne hani ben nerede hata yaptım? Bunları hak edecek. Ne yaptım ben? Niye mutlu olamıyorum ki? Ama üzülme yavrum ya. Ne olur üzülme. Bak sen üzülürsen bebeğin de üzülür kızım. Ha? Biraz sabırlı ol. Tamam mı? Hele bir evladını kucağına al. Bak gör her şey nasıl değişecek. Dünyana güneş doğacak. benim elime ilk verdiklerinde ben dedim ki... ...ben bu kız için dünyayı yakarım. Ben senin saçın tek bir dilime kurban olurum. Benim dünya güzeli kızım. O yüzden hiç üzülme. Sabırlı ol. Evladın sana güç verecek. İnan bana. seviyorum. Anladın mı? Dünyanın en büyük mucizelerini o mini minnacık bebekler yaratıyor. Ne oldu buna? Amirim ses alamıyorsun galiba bir aksaklık var. Savcım, bir sorun çıktı. Ses alamıyoruz. Efendim Emir. Sibel e, evden ses alamıyoruz. Bir sorun mu var? Yok. Hiçbir sorun yok. Bütün aletleri söktüm ben. N Neden? Sibel ben sana söyledim. Bak bunun dönüş yok. Çocuk oyuncağı değil bu. Biz tam bir şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Sen söktüm diyorsun. Niye söktün? Yapamam. Ona ihanet edemem ben Emir. Çocuk varken olmaz. Çocuk mu? Evet. Çocuk. Tamam Derya ben ararım seni sonra. Tamam. Hadi görüşürüz. Ne çocuğu hayırdır? Operasyonda bir çocukla ilgili bir bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz da o. Tavşanım sen uyumadın mı? Sen neden uyumadın? Al bakalım. Nedir bu böyle? Emzin istiyor musun anneciğim? Al bakalım bebeğim. Al küçük prensesim. Biletin hesabın ve sana yurt dışından tahsis edilmiş vilan. Git. Önce seni bir çıkaralım. Sonra anneni de göndeririz. Gözün arkada kalmasın. Bir de yeni evlendiğimiz için bu boşanma olayı biraz uzun sürecek. Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım Yiğit. Söylemesini söyleyeceksin? Gel. Gel Ya gel. ...benim almışım. Hüseyin. Ne? Almış? E, ne diyecektin? E bak Sibel, çok işim var. Gerçekten anlamadın mı hala? Ne? E bak lütfen lafı dolandırma. Gerçekten işim var. hamileyim Yiğit. O geceden... ...ertesi sabah bunu unutalım dediğin geceden. Eğer şanslıysa... ...doğabilirse... ...senin hayatında bir yer bulabilirse. Hala istiyor musun gitmemi? Bir şey söylesene. Ya Allah kahretsin Yiğit, bir şey söyle. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.